Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yemen'deki Husiler, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait M Q dokuz tipi insansız hava aracını düşürdüklerini açıkladı. İsrail'in Filistin'deki katliam saldırıları otuz ikinci gününde aralıksız sürerken, Yemen'deki Husiler'den çarpıcı bir Amerika Birleşik Devletleri açıklaması geldi. Yemen'deki Husiler, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait bir insansız hava aracını düşürdüklerini duyurdu. Husiler'den yapılan yazılı açıklamada, Yemen hava sahasında gözetleme ve casusluk faaliyeti yürüttüğü tespit edilen Amerika Birleşik Devletleri'ne ait M Q dokuz tipi insansız hava aracının düşürüldüğü kaydedildi. Açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu eylemlerinin, Filistin halkını desteklemek için İsrail oluşumuna karşı yürütülen askeri operasyonların sürdürülmesine engel olamayacağı belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'nden konuya ilişkin bir açıklama yapılmadı.